Evet, 21. videodan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gefechtsbereitschaft herstellen.
Yani bizi tecrit gibi doğurtturdu en soldan. Öyle buradan gideceğim ortaya doğru. Buranın yolu nereden hatırlamıyorum ama şöyle B'ye doğru gidiyoruz bakalım. Şimdi B'ye geldik sayılır. Hiç buraya gelmek niyetinde değildim ama neyse. Burada adam var. B'de adam var. Nasıl ıskaladım ben onu ya?
Artillerieschlag auf Koordinaten Delta 3. Störe.
Artık bize bakıyor galiba. Tamam, öldü. Az önce oradan sıktım. Neredesin lan? Ama deli mi lan oradan? Çin tankısın sen. Vay arkadaş ya. Adamı ön tampondan da ediyoruz. Patlamıyor ya. Buradan hemen uzayalım. Uzayabilir miyiz? Bir daha atalım.
M1'in sesi niye bu kadar uzaktan bu kadar net geliyor? Modla mı alakalı acaba? Ben BMP'yi görüyorum da BMP de beni görür büyük ihtimalle. Yok, ben buradan çıkmam. Keçileri kaçırmadım da o kadar. Type 90 var. Solda bir yere Type 90 var. Karşıdan adam geliyor. İstesem vuramam ha. Lan mısın? İstesem vuramam. Allah'tan vurdu ha bizim adam. Yoksa öldüydük. Bak buradan delindi şimdi bu. BMP burada değil mi ya? Değil galiba. Nereye gitti lan buradaki BMP? Yakındaydı bana. Yok orada bir şey. Varsa da gözüm görmüyor şu an valla. Ben şöyle gideyim. Tepedekileri vururuz. Bak şuradaki kuştu. Nerede bu adam? Gözükmüyordu. Ay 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 ay. O soldaki adam yüzünden var ya. Spot gözüküyor net. Kırmızı boncuk yiyor üstünde. Beni vur boncuğu yanıyor ama yok kendisi ortalıkta yani. Havada doğuyoruz. Sıkıntı yok. Biz ufaktan düşman arayalım. Bak mesela şurada var bir arkadaş.
Arayıcı açık mı? Kitle artık canım. Bak gördüğüm adamı kaybettim şimdi. Seeker yüzünden. Ah, böyle vururlar bizi. 3 saatte Seeker ararsa neyse. Drama gerek yok. İkinci maçta güzel map geldi. Buradan hemen C'ye, bizim klasik mekan. Hemen C tarafına Akan Z. Göremedik hiçbir şey. Hemen C'ye gidelim. Sağ tarafına. Şu tarafa gidebilirsek sağ salim. Motor sesi geliyor ama sağdan. Ben mi yanlış duyuyorum? Allah Allah. Vallahi sağdan. Neyse. Öleceğiz gibi. Elimizi kolumuzu sallayıp buraya kadar geldik. Baba baba burada. Bakayım nereye yatmış ya. Yatmamış da geliyormuş. Üçüncü maça geçelim.
Map'i de sevmiyorum ya. Map'te de aram kötü. Ben bir sola müsaade eder misin tatlım? Sağ ol. Bir şeyi görmedik gibi. Bakalım. Önümden tank geçecek galiba. Biraz bizimkilerin önden gitsin ya. Ne diyeyim, talihsizlik oldu bizim adam için.
Treibspiegel geladen.
MBT 2000 sesi ne kadar çokmuş ya. Adama bak, bizim base'e gitmiş rakip.
Keşif raporları düşman tespit edildi. Keşif raporları düşman tespit edildi.
Düşman C'yi alıyor. Tamam. B'yi almadığı sürece sıkıntı yok kimse. Şu galiba. Şunun arkası. Önüm.
Keşif raporları düşman tespit edildi.
Treibspiegel geladen.
Ya böyle de olmaz ya.
Artillerieschlag in diesem Sektor.
Gördüm ya. Görmüş abi. Yapacak bir şey yok. Iskaladık adamı. Bir şey alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. A tarafına yakın gidersek güzel olur. Şu kanat açısını tekrar otomatiğe alalım. Uçak var galiba. AD. AD neydi ki?
Şu galiba. Yok daha da önde. Ha şu. Baba baba. Lavuğa bak nereden sıkıyor. Allah. M1'i güzel vurduk da bu çocuk da bizi iyi vurdu ha. Bir de böyle talihsizlikler denk geliyor. Neyse. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.